Evet, şimdi de bu modelimizin tarifini verelim. Yine beni çok güzel takipçilerim, beni Instagram ve Facebook'umdan cani gönülden takip edip bana inanıp benimle beraber yol alan, arka, yol alan arkadaşlarım, kardeşlerim benden bu sefer de bu modeli istemişler. Şimdi bu modeli de çok bu kadar gönülle beni takip edip sürekli benden yardım alıp bana inanan bu kardeşimize bu modelin tarifini vereceğim. Şimdi yukarıdaki tarifi vermiyorum. Neden vermiyorum? Çünkü bununla ilgili benim kanalımda en az iki üç tane videom var. Önden düğmeli nasıl yapılacağını, iki santimleri, yakaların çizileceğini kanalımdaki videolarımdan tek tek yukarıdaki videolara basarak kaydırarak bu videoma ulaşabilirsiniz. Şimdi bu üstteki modelimin tarifini şu şekilde vermeden üst üste düğme paylarımın yerine yerleştiriyorum. Çünkü bu modelimin alt kısmındaki o fırfır yerini kardeşim sormuş. Şimdi nasıl basit yapabiliriz? Hadi gelin şimdi bunun tarifini verelim. Bakın arkadaşlar, şimdi burada önemli olan katladıktan sonra, neden? Üst üste koyduktan sonra bu bir bakın kumaş. Yaptınız, kestiniz, düğme paylarını verdiniz, her şeyini ayarladınız, üst üste koydunuz. Şimdi gelelim bunların şu düğme yerlerini şu şekilde hemen böyle bir katlayalım. Çünkü biz alttaki yeri yapabilmemiz için bunun düğme paylı yerini kapattıktan sonra o fırfırı bunun üzerine dikeceğiz. Buradaki olay alttaki fırfırın yapılmadan önce ne yapmamız gerekiyor? Buradaki düğme paylarını kapatıyoruz. Şimdi alttaki fırfırı nasıl ölçebiliriz? Bakın şöyle gösteriyorum. Kumaş. Bunlar kumaş. Bakın ben artık kanalımda iki yüzü aşkın o kadar çok video gösterdim ki kumaşla adım adım takip ederek, keserek, dikerek. Şimdi artık bu hırdavatçıdan aldığım bu kağıt kuma, naylonlarla sizlere bu şekilde tarif etmeye çalışıyorum. Şimdi ben bunu kumaş olarak görüyorum. Diyelim ki şu boyunu siz ayarlayın. Bakın çok kısa da yapamazsınız. Neden? Bunun önünde çünkü şöyle bir yuvarlak var. Yani o yuvarlağa girdiğiniz zaman şuradaki payınız çok önemli. Bunu unutmayın. Yani şurayı birazcık önde hafif uzun, uzun tutmak zorundasınız. Ama bunu bir kısa bluza uygulayacaksanız, mesela etek üstüne uygulanacaksa tabii ki kısa yapabilirsiniz. Ne yapabilirsiniz? Şurayı on santim yapabilirsiniz. Şöyle çizdikten sonra o on santimin oradan dönebilirsiniz. Şimdi ben nasıl fırfırımızın o bolluğunu tespit edebileceğiz? Bakın pratik bir şekilde. Şimdi burayı ölçüyorum. Kumaşımı buraya kadar aldım. Hemen burayı çiziyorum. Hemen çiziyorum.
Şöyle ayarladıktan sonra. Şimdi hemen buradan sonra bunun kadar, bunun kadar biraz daha fazla isterseniz çok hafif de kaydırabilirsiniz. Mesela aldınız çok hafif kumaşı iki katladınız. Biraz ben fazla büzgü istiyorum dediniz. Şöyle hafif de kaydırabilirsiniz. Yani aldığınız nottan sonra hemen burayı da işaretliyorum. Hemen burayı da işaretliyorum. Ve ben şu an bakın şu kadar fazlalığımı bulmuş oldum. Ne yaptım? Tekrar yapıyorum bakın. Burası benim belim, kumaş yerim. Hemen bunu katlıyorum ve birazcık fazla istiyorsam aldığım yerden kaydırıyorum. Şimdi kumaşımın burası ön kısmı, bakın unutmayın şu an önü yapıyorum. Arkada da aynı şeyler yapılacak. Yani illa arkayı da çekmemize gerek yok. Şöyle bunu tekrar üst üste koyalım. Bunu ben bir iğneleyeyim. Evet, hemen buraya iğnelerimi tutturdum. Kameramı kapattım. Size bir kurnazlık yaptım. Bazen bozuk olan yerleri herkese çok iyi not olarak izlediğinizi düşünmeyin. Bakın dikişte hatalar yapabilirsiniz. Bazı çekimlerde insanlar burada bazı şeyleri göstermeyebilir. Burası bir kapatıp açma yeridir. Sakın biz hata yaptık, ay biz yanlış yaptık diye böyle bir sıkıntıya sakın ola girmeyin. Asla dikişte hatalar yapılır ve düzelir ve alışılır. Sonra öyle bir gün gelir ki ya ben bu daha da basitmiş diyebileceğiniz anı yaşayabilirsiniz. Bakın şimdi ne yaptık? Ölçmüş olduğumuz yerden iki katlı kendimizi önümüze, ön kısmı bakın bu önün arkaya da aynısını yapacaksınız. Aynı şekilde yapacaksınız. Şimdi gelelim, bakın gelelim şurada ön kısımda şöyle yapayım. Şöyle bir yuvarlaklık var. Burayı nasıl denk getireceğiz? Şimdi hadi bakalım burayı kolaylaştıralım. Şimdi kumaşımızı öyle bir koyalım ki burla şu köşeyle bakayım bir kameramdan, evet tam görünmüyor. Şöyle yapayım. Şu şekilde yapayım. Kameramdan şöyle ayarlıyorum. Bakın yirmi dört buçuk. Belki eşitleyemeyebilirsiniz. Çok küçük küsuratlara çok fazla da takılmayın sakın. Çok kafanızda böyle illa bu kadar şart olmasına gerek yok. Şimdi bu tarafa dönüyorum. Bakın şu tarafa dönüyorum. Burayı yaptıktan sonra şöyle kameramı şöyle alayım. Şimdi burayı da şöyle yirmi dört buçuğa ayarlayalım. Bakın çok dediğim gibi küsuratlara takılmayın. Aynı şekilde ayarladık. Şimdi bakın bu ayarladığımız yere şöyle şöyle ayarladığımız yeri işaretliyorum.
Burası yirmi dört buçukla şu kısım. Şimdi ortaya kalan bir büzgü yerimiz var. Biraz daha fazla kalır düşüncesiyle biraz şöyle girebilirsiniz. Bakın şöyle hafif, çok hafif. Hani çok fazla değil, iki santim girebilirsiniz. Bakın bunu neden yaptığımı şimdi size çok iyi göstereceğim. Hani o ortadaki tam yuvarlak yere şöyle ayarlayayım. Biraz daha şöyle kameramı da uzaklaştıralım. Şöyle uzaklaştırayım ki bakın şimdi şurayı şöyle gösteriyorum. Bir ilk önce evet, ben biraz kameramı ayarlamak istedim çünkü uzun bir parça olduğu için şöyle katlıyorum. Bakın katladım. Şimdi neden bunu yaptığımı göstereceğim size. Kumaşın orta kısmında şöyle ayarlayalım. Şöyle denk getirelim. Hemen buraya bir iğne tutturalım. Çünkü kumaşlarınız kaymasın, dikkat edin. Kumaşlarda geri dönüşüm yapamayabilirsiniz. Çok zorlanırsınız. Böyle bir kağıda ayarlayın. Kağıttan da yapabilirsiniz. İlla naylondan değil. Ondan sonra da kumaşa koyabilirsiniz. Tabii eğer ki çok acemiyseniz ben kumaşı mahvederim. Ol, olmaz. Öyle bir şeye inanmıyorum. Birazcık dikişte inanarak yola çıkmak gerekiyor. Şimdi burasını ayarladık. Şimdi bu ön yuvarlağının yerini ayarlayabilmek için bakın ben kalem kullanıyorum. Ama siz ne yapıyorsunuz kumaşta? Sabun kullanıyorsunuz. Bunu sakın unutmayın. Şimdi hemen şu alt kısmı nereden yuvarlayacağım için şöyle ayarlıyorum. Kendime bakın on beş, ben on beş ayarladım. Şunun boyu yirmi yedi sorarsanız hani şu kısım şurası yirmi yedi, şu parçam yirmi yedi ama bu e, yaptığınız kıyafete göre değişebilir. Kısa yapıyorsanız, kısa bluz yapıyorsanız, şimdi uzun yapıyorsanız ona göre siz boyunu ayarlayın. Dediğim gibi eğer çok kısa bluz yapacaksınız, kısa bluzun altına yapacaksınız, bunu on santim, şuradan on santim yapıp hafif döndürebilirsiniz ve çok güzel bir fırfır olur. Emin olun o da çok güzel olur. Evet, şimdi ne yapıyoruz artık? Çizdik. İşlemimiz tamam. Bu köşeden şöyle çok bakın çok sivri de değil. Hani sivri de yapabilirsiniz. Bu gerçek yine size kalmış ama ben modeldekini gösterdiğim için bakın şöyle yukarıya doğru bakın şu şekilde. Neden burasını düz bu kadar bıraktım? Çünkü burada da büzüleceği için ortada tam böyle getirirseniz bu sefer kayma olur. Şu arada da büzme yapılacağı için burada da tam ortaya gelmesi gerekiyor. O yüzden bu şekilde yapmak zorundasınız. Şimdi hadi gelin bakalım keselim. Yine ne yapıyoruz? Bu benim kumaşım. Öyle görüyorum artık size. Ve pay bırakıyorum. Dikişte paysız kesinlikle kıyafet dikemezsiniz arkadaşlar. Ve vermediğiniz paylar, ne kadar pay verirsiniz verin güzel olur.
Ben hep şunu söylüyorum, kıyafetlerinizle, bakın bana sürekli kalıp soruluyor, kıyafetlerinizle dikiş öğretiyorum. Yani kıyafetlerinizle ne yapabilirsiniz onu öğretiyorum. Şimdi evet, ben bunu unutmuştum. Toplu iğnelemiştik kaymasın diye. Ne yapıyoruz? Aynen bunu kumaşta ilk önce şöyle tutturarak göstereyim. Siz bunu bir teyerle veya makine ayağınız varsa büzgü ayaklarıyla büzebilirsiniz. Ben şu anda sadece tarifini verdiğim için şöyle yapacağım size. Bakın bunu büzdüğünüzde, bakın bu naylon olduğu için şu an size kalın gelebilir. Şöyle düzgünce göstereyim. Ben artık çünkü naylonda gösteriyorum. Şu görmüş olduğunuz yeri neden bu kadar bıraktığımı, burası büzdüğünüzde bakın şurası büzdüğünüzde şöyle bir toplu iğne tutturalım. Yine ben naylonda olsa şöyle toplu iğne tutturarak size tarif ediyorum. Neden kumaş değil? Ee, açıkçası o kadar çok video çektim ki, o kadar çok. Şimdi kıyafetleri dikiyorum. E, satmak istiyorum ama eskisi gibi dışarıya da dikiş dikmiyorum. Şöyle yapayım ben. Büzme değil de şöyle pile tarzı yapayım. Hani pile değil aslında modelimiz ama büzdüğümü düşünerekten. E, bu sefer elimde o kadar çok kıyafet kaldı ki e, ben de aş- aşırı müsrifçiliği hiç sevmiyorum. E, dışarıda dikiş dikmediğim için kendime de sürekli dikmekten e, çok yoruldum. Açıkçası hiç sevmediğim bir şey, fazla bir dolapta kıyafetin olması beni açıkçası e, çok sıkıyor, üzüyor. Fazlalıkları hiç sevmiyorum. E, müsrifçiliği hiç sevmiyorum. Artık baktım ki e, güzel bir yoldayım. Öğretmem de gerekiyor. Böyle bir naylonları aldım. Artık sizlere bunları gösterebilmek için. Evet, bakın şimdi şöyle, işte buradaki amaç, o ortaya ayarlamamızın amacı burada o yuvarlağı tam böyle orta kısma getirip yanlarla da büzgü olması. Şimdi aşağı kısmını yapacağız. Nasıl yapacağız? Bu kumaşımızı bakın bunu ne kadar yaptıysak bu bütün fırfırlarda geçerlidir. Unutmayın, alt alta yapılanlarda da. Bunu ne kadar yaptıysanız, yüz yaptıysanız kırk santim, otuz santim fazlasını yapmak zorundasınız. Bütün fırfırlarda hepsinde aynıdır. Şimdi gelin orayı tarif edelim. Hadi size bu arada ne yaptığımı göstereyim. Alt kumaşı ölçmeyi unutmuştuk ya hani. Ne yaptım? Bedenin ön kısmını ölçtüm. kırk santim çıktı ve ben ne yapmıştım? Katlamıştım ve iki santim de fazla yapmıştım. kırka seksen iki yapmış oldum. Yani şu anda bunun altına da seksen iki santimden yapacağım. Aynı fırfırı.
Evet, şimdi alt kumaşımı ayarlıyorum. Şimdi burası ne olmuştu? kırk, kırk, seksen iki, iki santimde birazcık kaydırmıştım. seksen iki idi. Şimdi hemen burada bir kumaşımda seksen ikimi buluyorum. Bakın ne yapılıyordu? Fazla yapacağız. Şimdi seksen ikiyi işaretledim. Yine aynı, bakın aynı kumaş kestim. Şimdi bu e, alt alta olan fırfırlarda mutlaka her alt bir üstten bir fazla olur. Yani burası seksen sa kırk santim aşağıya eklersiniz. Ne yapar? seksen üstüne kırkı eklediğimizde yüz yirmi yapar. Yani biz ne yapıyoruz? Her bir altı birinden fazla yapmak zorundayız. Şimdi buna da aynı şekilde aynı şekilde ben otuz santim fazlalık vermek istiyorum. Çok fazla verirsek çok abartılı da olur. Aslında yirmi santim de yeterli ama şimdi şöyle otuz santimi verelim. Ve ben hemen otuz santimi de bu şekilde kesiyorum. Bakın burada bunun altında dönmeyi yapmayın. Neden yapmayacaksınız? Dümdüz. Yani şimdi şöyle bir şey. Ben şöyle söyleyeyim. Dümdüz yaptığınızda zaten buradan başladığınızda illa döndürmek istiyorsanız döndürebilirsiniz. Bakın şurada döndürdüğünüzde bu kumaşın önü zaten dönük olduğu için şöyle bir tutturmalar yapayım. Şöyle bir küçük tutturmalar. Bu ön kısım mutlaka böyle yukarı kalkacaktır. Yani sizin illa alttaki kumaşı e, döndürme işlemi yapmanıza gerek yok. Ama yok ben biraz o da içeriye girsin, hani biraz daha güzel olsun istiyorsanız eğer ki. Evet, bakın şimdi bakın ben otuz verdim. otuz bile inanın büzgülerde çok az geldi. Hatta dediğim gibi otuz değil altı, kırk, elli de verebilirsiniz. Yani üstünüz neyse alttaki de elli santim, alttakini seksen santim, hep katlıya katlıya. Yani her fırfırda, her katta bir üsttekinden bir altı, onun en az otuz, kırk, elli fazlası olmak zorunda. Yani bu fırfırı tutturabilmeniz için, daha düzgün olabilmesi için bakın şöyle ben, evet naylondan gösterdim. Belki kumaştan gösterseydim size daha mı farklı olurdu bilmiyorum ama dediğim gibi çok aşırı derecede kıyafet diktim. Hani dağıtmaya çalışıyorum. Ee, ama artık müsrif olmasın, naylonlardan göstermek istedim. İnşallah bu kıyafeti de bu şekilde anlamış olursunuz. Ben Instagram ve Facebook adreslerimden birçok kişiye özelden de yardımcı oluyorum. Bana modellerini atıyorlar. Ben inanın bazen gece yarılarına kadar o arkadaşlara o tarifleri yapıyorum. Hatta makinesi bozulanlar oluyor. O makineleri tamir ediyoruz beraber karşılıklı bana göstererek. Bu şekilde hepinize elimden geldiği kadar yardımcı olup dikiş öğretmeye çalışıyorum. Evdeki bayanlar, kendi kıyafetinizi gerçekten kendinize dikebilirsiniz. İnanın bu sizi çok mutlu edecektir. Dışarıdan binlerce para verip alacağınız kıyafetleri belki çok uygun kumaşlar alarak bu kıyafetleri dikebilirsiniz. Sizler de beni Instagram ve Facebook adreslerimden takip ederek ve bana özelden mesajla ulaşarak hiç dikiş dahi bilmiyorsanız sizlere yardımcı olurum ve dikişi sizlere bu şekilde gösterip öğretirim. Yeter ki siz beni cani gönülden bu videolarımı izleyip ve beni takip edin. Kanalımdaki bir sizlere kanalımdaki birçok videom inanılmaz var ve hepsi sadece basit dikişler, dikiş öğrenme videoları. Yani öyle modelistlik, kalıplık diye değil, kendi vücudunuzdaki kendinize ait kıyafetlerle sizlere dikiş öğretme videoları adım adım, hatta kesim, çizim, dikim ayrı ayrı. Yeter ki kanalımdaki birçok videoyu izleyin ve ulaşın ve dikişi öğrenin. Nur'un Dikiş Evi olarak beni abone olup takip edin.